Karadere, bin dokuz yüz ellilerin sonunda Türkiye'nin batısında Ege bölgesinde terk edilen bir köydür. O dönemde köy halkı ard arda garip olaylar yaşamaya başlamıştır. İlk olarak köydeki evler gece karanlıkta kendiliğinden ışıldamaya başladı. Ardından sabahları tarlalarda hiç kimseye ait olmayan ayak izleri görülmeye başlandı. bin dokuz yüz elli sekizde ise köyde yaşayan herkes bir anda kayboldu. Ne bir tek tanık ne de bir iz kaldı. Köy bir daha asla eski sakinlerini görmedi. Bugün Karadere Köyü harabe halde ve halk arasında hala bu olayla ilgili çeşitli söylentiler dolaşmaktadır. Kimi paranormal, kimi ise kaçırılma olayları olarak anlatır. Gerçek zamanla kayboldu ve Karadere'nin sırları hala çözülmemiştir.